Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sesimden dolayı hepinizden şimdiden özür dilerim. Ee, hastayım maalesef ki. Video çekemedim ama artık e, bir gün oldu, bir gündür video çekemiyoruz. Dedik ki bugün video çekelim, sesimiz biraz toparladı. Rahatsız edici bir sesim varsa eğer arkadaşlar tekrardan özür diliyorum sizlerden. Lunc Luna'yı konuşacağız. Fiyatlarda düşüş var. Fiyatlarda ciddi düşüşler geldi. Önemli haberler var. Trump'la Zelenski arasında e, kargaşa yaşandı desek yeridir. E, Beyaz Saray'dan Zelenski Trump kovdu arkadaşlar. Fiyatlara düşüş yansıtacaktır bu durum diye düşünüyoruz. Bitcoin, Ethereum ve Lunc Luna'yı konuşup yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar e, videoda bahsedilenlerin hiçbir herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konularımıza. Ufakta bir duyurumuz var. P M M Coin ön satışta bildiğiniz üzere son dokuz gün kaldı. dokuz gün on sekiz saat ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Aşağıdaki linklerle sizler de ön satış devam ederken satın alabilir ya da inceleyebilirsiniz. Withdraw yaparak da paranızı P M M Coin'den istediğiniz cüzdana çekebilirsiniz arkadaşlar. Satın almak isterseniz de Buy Buy Crypto diyerek kripto ile ya da MetaMask ile satın alabilirsiniz. Diyelim ve konularımıza geçelim. Son dokuz gün kaldı. Resmi listeleme on dört Mart'ta. Başkan Trump'ın Zelenski'yi Beyaz Saray'dan kovmasının ardından A B D hükümeti Ukrayna'nın elektrik şebekelerinin rese-, restorasyonuna verdiği desteği sonlandırdı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, Zelenski ile Trump arasında, Başkan Trump arasında gerilim yükseldi. Ee, onun haricinde Bitcoin yetmiş sekiz bin dolara kadar düşmüştü. Michael Saylor komik de olsa güzel bir açıklama yaptı. Gerekirse bir böbreğimizi, böbreğinizi satın ama Bitcoin'i saklayın dedi. Bitcoin satmayın diyor yani kısacası Michael Saylor. Fiyatlardaysa şöyle göstereyim. seksen iki ve seksen sekiz bin arası bir yatay oluşturmuş vaziyette. Likitasyon tablosunda da bariz belli arkadaşlar fiyatlar. seksen iki aşağı seviye, yukarı seksen sekiz bin dolara kadar seviyeler mevcut likitlerde. Ee, bu durum ne olacak peki hocam? Yukarı yönlü seksen sekiz bin, aşağı yönlü seksen iki bin arası git gel yapacak. seksen ikiyi kırarsa, seksen ikiyi aşağı yönlü kırarsa arkadaşlar, e, yetmiş sekiz hatta yetmiş yedilere kadar yolu var.
Yani ortalama Bitcoin'de yüzde sekiz yüzde dokuz düşen verir. Yukarı yönlü de yüzde beş yükselen verebilir. Bilginiz olsun. Öte yandan tabii ki de Lunc Coin, Luna Coin fiyat bandı Bitcoin ve Ethereum'un düşüşüne göre bayağı bir dirayet gösterdi. Bakın Ethereum dip seviyede yaklaşık olarak üç Şubat'ta düştüğü, hatta ve hatta beş Eylül'deki düştüğü seviyede iki bin iki yüz iki bin yüz dolar arası git gel yapıyor. Ethereum'un bu durumu da tabii ki de altcoin'leri bayağı bir etkiledi. Şimdi burada Lunc Coin, Luna Coin çok çok önemli. Dirayet göstermesi özellikle U S T C cephesinde, bakın U S T C stabil coin'de de bayağı bir e, dirayetli durum söz konusu. Bu durum tabii ki de arkadaşlar ekosistemin güçlü olduğunu gösterir. Fiyatlarda hareket yok ama düşüş de yok. Çok ciddi düşüşler de yok diğer coin'lere, altcoin'lere göre. Öte yandan bir de e, tekrardan e, oylama var. Terra cephesinde bu oylamadan bahsedelim. Şu şekilde Terra Haber portalının yazısı. Terra Classic zincirinde S D K versiyon sıfır elli X yükseltmesi için oylama açıldı. Versiyon yükseltmesi oylaması var. Terra Classic topluluğu blok zincirlerinin sorunlarını bir bir çözmeye devam ediyor. S D K güncelleştirmesi de planlı olarak geliyor. Bilginiz olsun. Bu oylama da yine fiyatlarda hareket yaratabilir. Ee, oylama son yedi gün kaldı. yedi gün sonra bitiyor arkadaşlar. Ee, buna ilişkin de detaylar geldikçe paylaşırız. Şu an için dediğim gibi durum vaziyet bu şekilde. U S T C, Lunc, e, Bitcoin ve Ethereum düşüşüne dirayet gösteriyor. Fakat bu şekilde ortalık kızışmaya devam ederse, Trump ve Zelenski arasındaki tartışma globalleşirse fiyatlar düşebilir. Bitcoin ve Ethereum'da düşüş gelebilir, bakın onu söyleyelim. E, ve Trump'ın böyle yapması gerçekten de hiç hoş değil. E, hem kriptoyu hem ülkeleri doğrudan etkiliyor. E, burada yani Beyaz Saray'dan kovması tartışması oldukça çocukça. Onu da söyleyelim. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Ayrıca aşağıdaki linklerle P M M Coin'i inceleyebilir. Son dokuz gün kaldı, almak isteyen arkadaşlar inceleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.